Niyazi,
Ne var öyle?
ben bugün kuaföre gitmek istiyorum.
Git, ne edi?
Ha böyle kendime biraz çeki düzen vereceğim.
Bana kalırsa Fadime sen kuaföre değil de bizim kaportacı Cemal'e git, tamam mı en iyisi? Ha böyle üstten aşağı bir toplasın seni.
Niyazi, ben kuaföre gittiğimde saçlarımı kestireceğim.
Saçlarını mı kestireceksin?
He.
Olmaz ulan! Kesinlikle olmaz. Benden izinsiz saçlarını kestiremezsin. Ben buna razı değilim. Anlaşıldı mı?
Yeter be! O hayır, bu hayır, yok öyle olmaz, yok bu böyle olmaz, yok senden izinsiz saçlarımı kestiremezmişim. Ulan sana bu kafanı kel ederken benden izin aldın mı?
Nasıl?